Gebelikte bulantı kusma ile ilgili sorular var. Bulantı kusma genellikle 10. haftalarda en fazladır. 14. haftaya doğru azalarak gider. Gebelik hormonunun o kişiye duyarlılığından kaynaklanmaktadır. Bazı kişiler daha fazla duyarlıdır. Gebelik bulantı kusmasını çok daha fazla yaşarlar. Hiçbir şekilde ilaçla çözemeyebiliriz. Hangi ilacı verirsek verelim. Ama 14. haftadan sonra gebeliğe aitse, ekstra bir mide problemi yoksa 14. haftadan sonra tamamen geçecektir. Bu dönemde olan bulantı kusmaların gebeliğe bir kusmanın bir zararı yoktur. Sadece önemli olan bu durumda çok sıvı kaybı olmuş mu olmamış mı ona bakmak gerekir. Onlar da idrar tahlilleriyle takip edilir. Bazı durumlarda hastaneye yatırarak sıvı açığını dengelemek gerekebilir. Aslında gebelik bulantısının yoğun yaşanması gebeliğin canlı devam ediyor olduğunu göstermekte. Biraz psikolojik komponenti de var bu olayın. Ama hani tedavi ilaçlı olmasa da yatırarak olabilir. Bu beslenemiyor olmak da bu dönemde sizi rahatsız etmesin. Çünkü bebek o dönemde daha çok karaciğerde depolardan, cilt altı depolarından beslenir. Siz beslenemiyor olsanız bile, hep aynı şeyi yiyor olsanız bile bebeğiniz gelişimine devam eder. Önemli olan bu dönemde dikkat etmemiz gereken şey sıvı açığını yerine koymak. Bu sıvı açığının yarattığı kanda asitlerin olmamasını sağlamak, bunun takibini yapmak.